Selam. Galiba bugün biraz yorgun musun, argın mısın? Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda inşallah. Rabbimizi e, bize bahşettiği lütufları hatırlayalım ve onun değerine kadar biliyoruz. Birçok defa yorgunluklar, kırgınlıklar e, hiç fark etmediğimiz yenilenmelerin de haberidir. Bu yüzden de e, umutsuzluk, e, böyle şeytan hilelerine e, düşmeyelim. Ama kalbimizi, bak kalbimizi gerçekten böyle gereksiz düşmanlıklardan kurtaralım. Nefretlerden kurtaralım, kurtaralım. Yani bizim için Rabbin buyruğuna karşı gelen, doğrudan ona savaş açanlarla mücadele etmek vardır. Onla, onu gördüğümüz yerde tiksiniriz ama onu dahi kalbimize şey yapmayız. Onunla boğmayız, zehirlemeyiz. Yani kalbimizi sevgiyle, iyilikle, nurla dolduralım. Böylece Rabbimiz de bizden e, daha çok e, rahmetini yakın tutsun. Daha çok e, umut üzerimize e, hayatımızı nurlandırsın. Çok güzel bir şekilde ışık, ışık, ışık versin. Yani kalbimizi gereksiz düşmanlıklarla boğup da onu üzmeyelim, yormayalım, doldurmayalım boş şeylere. Bizim için doğru kişi vardır, eğri kişi vardır. Doğruyu severiz, eğrilerden uzağız. Hamdolsun güzelliklerin sahibi Allah'a. Namazlarımızı Rabbe teslimiyetle, ne dediğimiz bilinçle koruyalım. O zaman Rabbin yardımı, rahmeti, lütfu üzerimize olur ve daima daha güçlü çıkarız. Elhamdülillah.